Ne oldu lan? Ben full öne gidiyorum. Neyse şöyle yapınca düzeliyor. on dakikada, her yedi dakikada bir bu Lucky Block'u açacağız. Ve uçan alıp çıkartacağız biz de. Oh, bismillah. Oh, bismillah. İnsanları şöyle tokatlayacağız. Tokatlayacağız, şöyle yapacağız. Allah. Ben de adamı vurdum. İki rebirth'te açılan bir yer var. Buraya uçan halı gelirse için. Ben de şu anlık açık ve ölüm kulesi. Şuradan da şu kenara da yürüyemiyoruz yani, zar zor. Atlayınca oluyor. Yani bizi götüren gizli bir şeyler var. Ve bu oyunu bitirmek aşırı zordu. Karma karışık. Uçan halıyla bitireceğim, uçan halıyı çıkartırsam. Oha, oha, oha. Oha, bismillah. Hadi, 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 hadi. Rainbow Lucky Block'a bakıyor. Şunun Asya oraya gitti ne var? Sonraki rebirth'te kaç istiyor? beş kupa mı? Ve Rainbow Lucky Block'tan çıkan eşyaları. Ama baya fazla rebirth var ya. Allah! İşte böyle cennete uçarsın. Hayır ya, kötü oldu. Dear join and buy grup grup murup. Biz de Lucky Block'umuzu açalım açabiliyorsak, açamıyorsak da iki dakika var ya daha. Allah, oha, adamı niye attık ya? Adam buradan attık buraya buraya. Al Lucky Block'u açalım. Biz araya burada takılalım bir. Takılabiliyorsak. Hiç kimse yok lan. Suf.
Ben de iki tane şaplak var, şaplak. Şaplaklar bak lan. İki tane şaplağım var. Brainrot eşyalarını alacağız. Aslında Brainrot haritası bu arada biraz. Oraya anımsandırıyor. Hazır hiç kimse yokken. Lan aslında şurada, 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 şuraya kaç. Şurada saklanacağım birisi gelirse. Onu direkt indireceğim. Aldık şunu client. Bir troll gear var lan yirmi üç dakikaya. Rainbow Gear da veriyor kendisi bize bedava. Bakalım kimse gelmiyor. Şuradan. Galiba gelen yok. Uy, sekiz saniye. Son saniyede insanlar yepyeni tokatlarsa. Abi ben çok özür dilerim. Yeah. Odin. Odin geldi ve ben son zamanlar aldım. yirmi saniye. yirmi saniyede base'e dönemezsem ölüyorum. Hayır ya, dönemedim. Aa, döndüm. yirmi saniyeden daha hızlı döndüm. Oy, adam nasıl tullar lan oraya? Allah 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 Allah. Abi disco şeye geldi ya yine. Al lan oynayın. Disco şeye geldi yani. Cebirte bakalım. Bir tane rainbow şaplak istiyor. İki tane bobin falan filan istiyor. Ben geri gideceğim orada. A F K bırakmak daha mantıklı. Al lan. Adam da bana vurdu. Ol lan Odin. Of, ya. Bizim Odin. Hala altı dakika var. Şöyle şöyle.
Şöyle. Burada kavga var. Ben girdim o kavgaya. Oha, bir de bayağı büyük kavga var. Of, hem de bayağı büyük. Hem de bayağı büyük. Bunu en son ben aldım hocam. Ben aldım sana, ben aldım. Ben aldıysam ben aldım hocam. Sen ne yapıyorsun? Kim ya bana arkadan vuran? Sen mi? Aa, oh bismillah benim eşyamda. Of bismillah diye bana vurdu. Kaçın. Yes. En sonunda bak bu eşyayla hep, hepsini. Yallah. Of. Oha yine sizde. Oh, bismillah. Oha dondum lan yerde. Dondurdum. Abi eğlenceli ya oyun. Oynarsanız oynayın. Nereden eğlenceli? Of ben dövüldüm. Abi bunda zaman eşyası var ya. Ya bizi dondurursa ben de onu dondururum. Allah şaplak. Şaplak horma. Şaplak horma. Şaplak. Ben buraya boş şaplak, normal şaplaktan bir farkı yok ya. Kaçın. Allah. Bu eşya harbiden çok güçlü bir eşya arkadaşlar. Abi yattım. Aynı saniye. İnsanları engelleyeceğim birinciler o kaçıldığında. Ve sonra da buna ortaya o dindurduğum insanları engelleyeceğim. Al lan. Bende de var lan. Ortaya o dindurduğum koymam lazım olacak. Ben aldım. Ben aldım. Bombardiro krokodilo.
Bombardiro crocodilo.
Oy her şeyi bastım ya adamlara. Al lan. Adamın üzerime gelirken nasıl uçurttun? Evet uçurttun. Of, of, gel buraya. Gel buraya. Buraya, gel buraya, gel buraya. Oyunu biraz, oyunu biraz. Şurada o dinliyor sen dövebilir. Dikkatli ol. Allah ben burada tutundum wall hop yapmam lazım.
Yes. Heh. Sen miydin lan? Sen miydin lan? Gel lan şu arkada. Oyna.
Bombardiro crocodilo.
Of. Of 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 of. Lucky Block'dan bir Odin oynayacağım lan. Rainbow gel. Hadi. Hadi. Abi hız bobini geldi ya şimdi. Şunu at şunu. Şöyle hız bobini. Aslında bunu atabiliriz ha. Oyunun, ama bu daha güçlü bence. Oyunun en iyi şaplağı. Abi kapıyı şu... Kapatsana lan. Close kapı. Ha. Oyunun en iyi şaplağı hangisi? Oh, bayağı uçurdu. Neyse şu, şu, şu şaplağı test edeceğiz. Ya bu sarı şaplak daha iyi. Oy hız bobini. Şuraya Odin. Şöyle şöyle yetişmeye. Şuradan şöyle şuradan şöyle müzik. Uf, tam tam şarkı bitti ya. Allah tam düştüğü yere. Adam sakız koyuyor lan yere. Bozuk lan adam. Ne? Kapat. Mal hop mal hop. Mal hop mal hop yaptı da. Mal hop mal hop. Allah adamı attı ta nereye yaptı. Oyna ya biraz. Adam gidiyor. Adam oynatınca sonra bir anda dinleme basarız. Ya git ya sen de. Minik minik sakızlar bırakıyor. Sak iyi ki sakızların bir etkisi de olmuyor. Beni mi vuracaksın? Vay şerefsiz vay. Beni mi vuracaksın? Ortaya dinlenden atarım. Orta...
Oo, vurdu. Hadi Rainbow gel al. Hadi iyi bir şey. Aa, bu sefer de zıplanan Bobini gel. Bende yoktu bu. İyi ya, parkur çok kolayca bitireceğiz.
Bombardiro crocodilo.
Allah, arkamızdan gelenler. Vay şerefsiz. Vay şerefsiz. Abi. Abi aldılar ya. Olsun ya. Buradan oynamak harbiden eğlenceliydi. Aa, kim almış? Of, herkes bize diyor ya. Git lan. Sende varsa bende de vardır. Vay vay vay. Bak taplanmış. Of. Uy, tam dışarıya. Gol attık. Gol attık, gol. Şu sakıza takılalım ki bir şöyle kuş hızımıza bakın, toz çıkartıyor. Oy, tozlara bak, tozlara. Uf. Şuraya şöyle çıkıyorum. Şuradan şöyle çıkıyorum. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Burada bekleyebiliriz ya. O zaman arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.